Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Counter Strike 2 nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle Steam hesabınıza giriyorsunuz. Girdiğiniz zaman oyunlardan aksiyon kategorisine geliyorsunuz arkadaşlar. Aksiyon kategorisine geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi Counter Strike reklam olarak önünüze çıkıyor. Şu anda ücretsiz.
For over 2 decades, Counter-Strike has offered an elite competitive experience, one shaped
Bence bu kampanyayı kaçırmayın. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunu oynaya basıyorsunuz. 45 46 GB diyeyim arkadaşlar. 46 GB'lık bir menüsü var. 46 GB'ı yükleye bastığınız zaman direkt indirmelere yüklüyor arkadaşlar.
by millions of players from across the globe. And now, the
Gördüğünüz gibi şurada Counter Strike'ı indiriyor arkadaşlar. Siz de böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Oyun Bilgisi kanalından hepinize iyi akşamlar diler ve Allah'a emanet olmanızı temenni ediyorum.